Ekim ayı ortalarında açmaya başlayan safran çiçeklerinin hasatı da ellerle yapılıyor. Kırmızı altın olarak bilinen safranın esas değerli kısmı olan kızıl ve narin tepecikleri ise yine narin ellerde tek tek ayıklanıyor. 1 kilogram safran çiçeğinin ayıklanıp kurutulmasıyla ortalama 10 gram safran elde ediliyor ki bu da ne derece değerli bir baharat olduğunu bir kez daha kanıtlıyor.
Ortasındaki o lif olan üçlü lifi, kırmızı olan kısmı en değerli kısmı. Sabahtan zaten önemli olan en çok da açmadan topladığımız bir bitki. Sonrasında öğleden sonra ayıklama aşamasına geçiyoruz. O kırmızı kısımlarını mor çiçeklerinden ayırıp o şekilde sererek kurutuluyor. Kurutma aşaması birkaç gün devam ediyor. Kurutulduktan sonra da satışa sunuluyor.
Anadolu'dakiler için zenginliğin asıl kaynağı toprak. Uğraştığı tarım, evinin, yurdunun, ailesinin bereketi. Gel gelelim Safranbollular bu bereketle yetinmemiş. Üzerine kendi kültürünü, emeğini, en önemlisi de birikimini katmış. Kuruttuğu safranı onlarca ürüne dönüştürerek yörenin yıldızı yapmış. Çeşit çeşit birikim ürünleri içinde yok yok. Kırmızı altın safranın pekmezi şifa, balı dertlere deva, reçeli ise ağızların neşesi. Eve gelen misafire safranlı kolonya tutulmuş. Safranlı kremler yaralara merhem olmuş. Böylece bereket birikime dönüşmüş. Hem üreticisine kazandırmış hem de kültürüne.
Safranbolu safranı bölgemizin önemli bir bereket ürünü ve bunu yeni değerlere çevirmek için bölgede de tüketimi olması sebebiyle işte safranlı lokumda kullanıyoruz, safran kolonyasında kullanıyoruz. Kremler, sabunlar, birçok üründe safran kullanılıyor.
Fakat burada üretimi kısıtlıydı. Bizim bunu artırmamız icap ediyordu ve bu konuda yaptığımız yatırımlar sonrasında artık bölgede yatırımcı sayısını artırdık. Yatırımcı sayısının artması bu süreçte istihdamın da artması anlamına geliyor. El işçiliği gerektirdiği için kadın istihdamına olumlu bir etkisi var. Dolayısıyla bizim bölgemizde Safranbolu safranının yapılan yatırımlarla hem istihdam anlamında hem ekonomik hareketlilik anlamında Safranbolu'ya, bölgeye katkısı çok önemli oldu.
Safranbolu, geleneksel Türk toplum yaşantısının tüm özelliklerini yansıtan evleriyle nam saldığı gibi genzi yakmayan safranlı lokumuyla Anadolu'nun ve dünyanın da gözdesi. Tescilli Safranbolu lokumu bakır kazanlarda kaynatılıp usta tezgahlarından geçtikten sonra bir başka birikim ürünü olan safranlı kahvenin yanında sunuluyor. Gerisi huzur, gerisi ağız tatlılığı ve 40 yıl hatır oluyor.
1720 yılından itibaren bu coğrafyada kullanılan bir ürün. Aslında müthiş bir yolculuğu var. Bu yolculuk sayesinde günümüzde birçok alanda kullanılıyor. İşte sabun, kolonya, Türk kahvesi, safranlı reçel. Safran her gün geçtikçe aslında üzerine biraz daha bir sorumluluk katarak genişliyor kullanım alanları.
Birikim ürünlerinin baş tacı olan safran, Türk mutfağında yüzyıllardır var. Baharatın asili ve köklüsü olur mu demeyin. Zira safran Osmanlı saraylarından hiç çıkmamış.
Safran bitkisi Osmanlı'da 1720 yılında sünnet düğünlerinde zerde olarak ikram ediliyor. Aynı zamanda Yeniçerilerin çanak yağması dediğimiz o meşhur olaylara da hasıl oluyor. Sonrasında safran aslında bir güç gösterisi. Dönemin ve şu anda aynı şekilde en pahalı ürünlerinden biri, en pahalı baharatlarından biri. Osmanlı'da özellikle güç gösterisinde kullanılıyor. Bunun da en güzel örnekleri medreselerde ve hayır kurumlarında devlet zerde dağıtmaya başlıyor belli günlerde ve bu da aynı zamanda o devletin gücünü göstermek için.
Çekici rengiyle ve aromasıyla göz alan Safranbolu safranını dünyaca ünlü şefler de keşfetmiş.
2015 yılında buraya dünyaca ünlü bir şef geldi. Buranın safranıyla tanıştı ve çeşitli yemekler yaptı. Sonrasında giderken buradan yaklaşık 700-800 gram bir safran aldı. Kendi menüsünde Safranbolu safranı olarak kullanmaya başladı. Fransız gibi bir mutfak ekolü neden Safranbolu safranın dikkatini çekti? Çünkü müthiş bir koku ve müthiş bir renge sahip. Diğer safranlardan, diğer üretilen ülkelerden farklı olarak özellikle aromasını ön plana çıktığını söyledi. Ve bu da çok sevindirici bir şey. Çünkü sadece buraya Türkiye'deki misafirlerimiz değil, yurt dışından da artık Safranbolu safranı için seyahat eden ve ziyaret eden bir kitle oluşmaya başladı.
Bir gram safran, bir gram altınla eş tutulmuş hep. Hem yemeğe hem yemeği yapan aşçıya değer katmış. Peki safran en çok neye yakışır? Ya da şöyle mi sorulmalı? Yakışmadığı, güzellik katmadığı bir şey var mı? Doğrusu yok gibi. Safranbolu'yu saran beyaz boyalı ahşaptan örülü evleri ve yeşiller içindeki doğası safranın kırmızısına bulanmış. Her bir yemek bir gösteri, her bir tatlı bir festival sanki.
İnsanlar bunun farkına vardıktan sonra çok inovatif de kreatif yemekler de ortaya çıkıyor açıkçası. Örneğin burada yayım olarak adlandırılan aslında bir makarna türü, bir aynı zamanda bir kışlık. Yayıma da haşlarken suyuna koyup safranı aslında tüketmeye başladılar. Safranlı yayım yavaş yavaş menülerde de girmeye başladı. Safranı kendi menümde de kullanıyorum ve safranla ilgili özellikle çeşitli yemekler de deniyoruz. Safranlı risottodan safranlı ekmeğe, zerdeden safranlı çikolatalı pastaya kadar çeşitli yemeklerde deniyoruz. Fakat özellikle zerde, yani burada günümüzde yapılan tatlılarda, pilavlarda aslında tatlı, tuzlu, ekşi birçok şeye yakışıyor. Fakat son denemelerimizde özellikle çikolatayla çok güzel bir uyum sağladığını fark ettik.
Bir şehrin gastronomisi o şehrin kültürünü gün yüzüne çıkarıyor ve kalkındırıyor. Anadolu'dakiler de geçmişten taşıdığı bu birikimle geleceğini inşa etmeye devam ediyor.
Anadoludakiler Projesi, Anadolu'nun kadim topraklarında yüzyılların bilgi birikimiyle olgunlaşan yerel değerleri görünür kılmak ve bu değerleri ekonomik bir güce dönüştürmek amacıyla doğdu. Bölgelerin bereketli tarım ürünlerinden mutfak kültürünün birikimine, ustaların becerilerine kadar her türlü unsur coğrafyamızın ruhunu ve halkımızın geçmişten gelen ustalığını yansıtıyor.
Her alanda oldukça iddialı olan safrana bilimsel çalışmalarda da yer veriliyor. Araştırmalar ve projeler hız kesmeden sürüyor. Sağlık sektöründen ilaçlara ve kozmetiğe safranın kullanımı oldukça yaygın.
Özellikle safranın kendisi kırmızı kısmından bahsediyorum. Bu kısmı krosin yönünden çok faydalı sağlık bileşenlerine sahip. Dolayısıyla anti kanser anlamında bazı kanser türevlerine karşı hastalıklara çok faydalı. Eski dönemlerden beri gözle ilgili rahatsızlıklarda işte sarı nokta gibi rahatsızlıklara iyi geldiği, psikolojik olarak ruh sağlığını rahatlattığı, anksiyete gibi, endişe gibi durumlara karşı yatıştırıcı özellikte olduğu bilinmekte. Atık dediğimiz olan o mor yaprakları ve sarı kısmı ise sağlığa faydalı bileşenler açısından da özellikle kozmetikte ya da gıda katkı maddesi olarak prebiyotik nitelikte dediğimiz faydalı bakterilerin gelişimi için olan kısımda ya da fonksiyonel içeceklerin içerisinde ürün geliştirmede de ayrıca kullanılabilmekte. Safran atıklarında da antioksidan ve fenolik dediğimiz sağlığa faydalı fonksiyonel bileşenler var.